Merhaba Kanal Ata izleyicileri. Halk Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza ekonomiyle ilgili birkaç soru yönelttik. Bakalım onlar neler düşünüyor. Ekonominin bugünkü durumunu nasıl görüyorsunuz? Gündemdeki sorunlar ekonomik krize doğru gittiğimiz anlamına mı geliyor sizce?
Krizdeyiz herhalde ekonomikte, öyle görünüyor vaziyet yani. Yani geçim sıkıntısı var insanlarda. E, pandemi var. Dolayısıyla e, ekonomi şu anda hiç iyi değil, öyle görünmüyor yani.
Şartlar onu gösteriyor gibi.
Bence kesinlikle evet.
Ya, genel anlamda baktığımızda, hani, insanları çok da kötü bir duruma gidiyoruz gibi de bir sürükleme gerekmez ama korkutmak da gerekmez ama son dönemlerde bir pazara gittiğimizde, almak istediğimiz eşyalara baktığımızda genel anlamda bir düşüş olduğunu görüyoruz ve insanların zor bir konuma, eee, doğru ilerlediğinin de farkındayız. Ekonomik olarak bir buhran yaşandığının da görüntüsünü veriyoruz. E, işsiz olan insanları görüyoruz, gençleri görüyoruz. Mesela felsefe öğretmeniyim. Atanmak istiyorum, atanamıyorum veyahut da özel sektörde C V veriyorum. Özel sektöre girmek için bir çaba harcıyorum ama ne yazık ki karşılığını alamıyorum. Bu da bizi, eee, üzüntüye boğuyor.
Ekonomik krize gitmeyi bırak, aşağı düşeceğiz. E köyler boşaldı. Köyler boşaldı. Siz tarımı, tarımı batıracak her şeyi yaptılar. Tarımı batıracak her şeyi yaptılar. Adamın bir şeyi, yatı var. iki liraya, iki buçuk liraya yakıt, mazot alıyor. Köylü altı liraya, altı buçuk liraya, yedi liraya mazot alıyor. Bu adam neyle yapacak bu tarımı? E, Avrupa'da, Amerika'da köylüyü, yani çiftçiyi sübvanse ediyorlar. Destekliyorlar yani. Türkiye'de bunların hepsini bitirdiniz. Tarım bitti. Tarım bitti. Otomobil sektörüne bakın, otomotiv sektörüne bakın. Bir sene önceki, bir sene önceki bir araç otuz yedi bin liralık araç şu anda yetmiş beş seksen bin lira. İkinci el bu araba on beş on altı yaşında. Dünyanın hiçbir yerinde, bakın ben Gürcistan'a da gittim, Azerbaycan'a da gittim. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir satış, böyle bir ticaret yok. on beş on altı yaşındaki bir araba Türkiye'de yetmiş beş seksen bin lira. Bugün iki bin dört yüz lira bir asgari ücretin olduğu bir ülkede düşünebiliyor musunuz? on altı yaşındaki araba almak için bir vatandaş kaç sene çalışması gerek?
Pandemi sürecinin ülkemiz ekonomisine etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pandemi sürecinin etkileri. Yani Türkiye'nin gidişatı şu anda bence hiç iyi bir şeye gö- gözükmüyor. Gidişat olarak Türkiye'de şu anda. Ee, nasıl çözüm bulurlar, nasıl yaparlar bilemiyoruz. Biz halk olarak devletimizin yanındayız ama nasıl bir etki çözüm üretirler, nasıl bize bir şey yaparlar bunu bilemem.
Etkisi mutlaka oldu. Ama e, esas pandemiden değil de e, bana göre yanlış harcamalardan dolayı, e, yanlış yapılan yatırımlardan dolayı e, ekonomide sıkıntı var. Bir de israf var. Onlardan dolayı bana göre.
Yani şimdi istikrarlı bir ekonomi olmadığı için pandemide tabii büyük ciddi anlamda bir etkisi oldu tabii.
Tabii kötü etkiledi. Eee, herkesi etkilediği gibi, tüm, tüm devletleri etkilediği gibi bizi de kötü etkiledi.
Pandemi öncesinde de bir küçük sorunlar vardı elbette ki ekonomik olarak ama insanların, eee, gelir dağılımı, gelir, eee, süreçlerinde de pandemi sonrasında daha büyük bir patlamalara neden oldu. Evlere daha çok, eee, kapandık. Ev içerisinde bulunmaya başlayınca, eee, dışarıdaki, eee, gel daha çok üreten ve tüketen sınıf dağılımında da değişimler oldu. Eee, üretici sınıfı azaldı, tüketen sınıf azaldı. Doğal olarak da, eee, küçük sorunlar ortaya çıktı.
Altın, dolar ve euronun artması size ne gibi bir gelecek kaygısı oluşturuyor?
Yani altın, dolar, euronun artması sıkıntı Türkiye için. Yani Türkiye için sıkıntı, halk için de sıkıntılı.
E, Türk parası değer kaybediyor. Kaybettiği zaman her şey zamlanıyor. Ben emekliyim. E, emekli maaşım eriyor. Alım gücüm zayıflıyor. E, dolayısıyla hayat daha zorlaşıyor benim için.
Valla altının artmış olması, ons bazında artmış olması dünya ekonomisinin sıkıntılı olduğunu gösterir. Yani dünyanın geleceğini altın fiyatlarında, ons fiyatında görebilirsiniz. T L olarak söylemiyorum, ons olarak söylüyorum. Haliyle dolar da yükseldiği için ikisi birbirini etkileyen faktör olduğu için riskli.
Üretimde geri kaldığımız için dışa bağımlılığımızdan dolayı her şeyin fiyatının art- artacağını, peyderpey artacağını düşünüyorum. Öyle de oluyor zaten.